İşte bak bak bak. Orada. Ben seni lan. Ben seni yerim lan. Sen ne kadar tatlısın böyle. Şöyle bakalım. <laughs> Aslan parçası. İki aslan bir arada. Biri gerçek aslan, biri aslan burcu. Güzel. Canım. Yerim ben seni sosis. Kuzu. İnsanlara güzel olanlar gelir. Yani iyi kalpli olanlar, tatlı olanlar ve böyle avcı olanlar. Buradan bütün herkese yarın şimdiden şeker bayramları en içten kutlarız. Değil mi Bıdık? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece yalnız yatılmıyor, bu ne güzel sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Gece yalnız yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış.
Dünyaya geldiğim anda hanemi aslan burçları dokunmayı sever. Özellikle sevdiğine dokunmayı. Belki bu bir bitki olabilir. Belki bu kedicik olabilir. Belki sevdiği olabilir ya da sevdikleri. Onun için temas çok önemlidir. Aslan burcuyla çıkıyorsanız onun kıymeti ya da kıymetini çok iyi bilmelisiniz. Onun her dokunduğu yer renklenir, neşe dolar ve huzur dolar, güven doludur. Onun sıcaklığı bambaşkadır. Sevgisini yürekten verir. Dolambaçlı olmaz, sadedir. Aynı bu kediciğin gözleri gibi saf ve temiz. Değil mi Bıdık? Bu iyiyim ben şimdi lan. Uy, tatlım benim. Canım içi. Kuzum. Eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi solu yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar. Oy yerim ben seni. Ay gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, tutmuyor elim turnalar.
Ben yavaş yavaş gitmeye yavaş yavaş gideceğim bir tane. Bugünlük yeter mi? Hiç kalkmaya niyetin yok. Bu yiyeyim ben şimdi. Nasıl bir burnun var senin böyle lan? <laughs> Çok tatlısın lan.